Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çeyiz videosuyla yine karşınızdayım. Uzun zamandır video yükleyemiyordum çünkü nişan, misafirler falan filan derken çok fazla nişan alışverişimiz oldu. O yüzden kaynaklı çeyizlere birazcık ara verdim. Şimdi tekrardan başlıyorum yavaş yavaş. Evet. Şimdi ilk önce şunlardan başlıyorum. Evet, şimdi bu bardaklardan başlıyorum. Bu bardakları ben nereden aldım? Çağdaş zincir marketleri var biliyorsunuz, bilmiyorum. Ankara'da yaşayanlar için bilirler yani yaşayanlar. Çağdaş marketten annemler almıştı. Ben de çok hoşuma gidince böyle uzun soğuk kahve, ayran vesaire yapmak için dedim anne bana da 6 tane al. Önce 3 tane al dedim. Daha sonra hani misafirlerimiz falan gelir diye 6 tane aldım. 600 milimmiş bu bardaklar. Çok büyük. Hem bunlarda su içilmesi de çok güzel. Şeffaf olduğu için de çok şık duruyor gerçekten. Markası Paşa Bahçe'nin. 6 tane, tanesini kaça? 7,5'tu galiba, Allah alem. Ya 8,5 o civarlarda bir şeydi. Çok uygundu yani, fiyatı da güzeldi. Bir de Paşa Bahçe'nin kalitesi olunca direkt almak istedim 6 tane. Yani böyle 6 tane bunları almış oldum. Şöyle yapayım. Sıradaki ürünümüz de borcam. Borcamın bu yeni çıkan serisi çok fazla hoşuma gidiyordu. Annem de anneme söylemiştim hani uygun bir yerde bulursanız anne bana da alın demiştim. Onlar da bu Gimat'ta City Cruise mu? Gross marketlerden almışlar bunu. 79'du galiba ya da 100 civarında bir rakama aldılar. Öyle biliyorum. Diğer serilerinden ziyade Paşa Bahçe'nin bu serisi çok hoşuma gidiyor. Borcam'da daha şık duruyor. Bunların diğer serilerini de alacağım. Diğer borcamlarını da almak istiyorum. Bir de kapaklı borcamlarını alırsam borcam şeyini kapatmak istiyorum konusunu. Şöyle kare bir borcam. Ölçüleri nedir bilmiyorum tam. Ölçüleri kaça kaç? Bunu yazmıyor. Fırına dayanıklı, mikrodalgaya giriyor. Buzluğa dayanıklı, buzlukta da eksi 40 dereceye kadar dayanıklı. Yani düşünün ki bayağı bir geliştirilmiş hali. Camı da zaten, ha bunun ölçüsü de şuymuş. 287 milim.
Evet, öyle gözüküyor. <laughs> Neyse, ben şey yapamadım. Şöyle bakın isterseniz siz de. Yine anlar anlar böyle direkt kodu nerede yazıyor onu da bilmiyorum. Böyle kare bir tane almış annem. Şöyle. Çok kalın kalın. Bakın bayağı kalın yani içi. Bir tane bundan çeyiz düzenler kesinlikle alsın derim. Kullanışlı. Hani buzluk için artı bir şey yapmanıza gerek yok. Hani tepsiye, buzluğa bir şey atmak istersiniz tepside bu girebilir. Bir de bunun dikdörtgenini almış annem. Bu karesiydi. Şurada dikdörtgeni iki tane almış. Bu da aynı serinin dikdörtgeni. Bunun bir boy küçüğünü de almak istiyorum bulursam onu da. Orada bulamamış. Bulamadığı için de almamış. Bunun bir boy küçüğünü de alırım. Benim için borcam olayı kapanmış olur. Diğer büyük olay da şu. Tencere seti. Çok fazla tencere seti arayışındaydım. Daha sonra halamlar yurt dışında yaşadığı için bana direkt halamlar yurt dışında yaşadığı için tencere takımımı o almak istedi. Ben de tamam dedim. Hediye almış yani. Ben eğer almak isteseydim, hani ben kendim alacak olsaydım Jumbo'dan almak istiyordum. WMF ya da şeyden yani bu ikisinden almak istiyordum. WMF ya da Jumbo. Korkmaz falan filan bunlar ben sevmiyorum. Korkmaz'ın kalitesini beğenmiyorum artık, eskisi gibi değil. Bu da böyle iki setti. İki tane seti var Stil'in. Halam iki set olarak almış. Almak isteyenler alabilir. Şöyle Stil marka, Slit. Slit marka. Dörtlü setliydi. Bundan iki kutu almış. Şöyle sos tenceresi var. Şu şekilde sos tenceresi var. Bunlarda makarna falan yapabilirim. Makarna değil de makarna sosu, sosluk diye geçiyor bu setler. Hani ben sosluk olayını da kapatacağım artık. Bunlar benim için çok çok fazla yeterli. İki tane olmuş oldu. Fazla bile yani. Yumurta bile haşlarım yani. Yumurta haşlama makinesi almanıza hiç gerek yok. Bunda yumurta bile haşlayabilirim ben. Çünkü yeterli derecede yeri var. Yumurta haşlamak için de artı bir şey almayın. İsraf etmeyin. Yuvanızı hani israfla kurmayın. Bunlar da küçük çorba tencereleri ya da ilk etapta evlendiğimizde hani büyük çok fazla yemek yapmamak için, hani günlük israfı engellemek için bunlar çok iyi olur bizim için.
Bu yeterli boyu bence. Çorba, sulu yemek. Böyle iki tane olmuş oldu. İki set aldığı için çok da iyi oldu. Bunları herhalde evlendiğim etapta, hani evliliğimin ilk yıllarında bunları kullanacağım. Şu ve şunu kullanırım muhtemelen. Bu da bir boy büyüğü. Böyle boy boy. Bu da kapakları o kadar ağır ki size anlatamam. Çok ağır. Kaliteli tabanını görüyorsunuz. Tabanı çok kalın ve gerçekten döküm gibi sanki. Hani yurt dışından getirtmek isteyenleriniz olursa, yurt dışında tanıdığınız varsa ya da hani Almanya'da ya da yurt dışında bir tanıdığınız varsa Silit markanın getirtebilirsiniz. Çok da güzel indirimlere giriyormuş. Bunu halam 70 euroya mı aldı? 80 euroya mı? Öyle bir şey, Allahu alem. Yani almış getirdi bana. Bu da en büyük tencerem. Yani 80 euro 160 euroya geldi buranın. Böylece bu set 160 euroya geldi. Yani o anki kurla 18, 19, 18,5 kuruyla almıştı. Şöyle bu da büyük tenceresi, kaldıramıyorum. O kadar ağır ki bir de yemek girecek bunların içine. Yemek girdikten sonraki olayını hiç düşünemiyorum bile. Yani çok fazla ağır olur herhalde. Artık birileri taşır bunları. Siz de almak isterseniz hani ya ben Silit markayı bulamayacağım, bana ne önerirsin derseniz de size kesinlikle hani maddi imkanınız el veriyorsa Jumbo'yu öneririm. Maddi imkanınız el vermiyorsa hani Nehir de önerebilirim. Ama Korkmaz almayın. Emsan da güzel. Emsan'ın serisi de güzel. Korkmaz, Karaca bunlar çok iyi markalar değil. Ben Karaca ve Korkmaz'ı sevmiyorum. Silit, Jumbo, WMF, bir tane daha vardı. O markada vardı. O da çok güzeldi. Bunları alabilirsiniz. Nehir de alabilirsiniz. Yani öneririm. Bugünlük bu kadar olsun. Kısa bir video oldu. Aldıkça yani güncel paylaşmak istiyorum. Güncel kampanyalardan da faydalanın. Hani güncel ürünler benim aldıklarım. Hiçbir şekilde geçmişte bir çeyizim yok. Yeni yeni yapıyorum. Sizler de öyle şekilde yapabilirsiniz. Hani almak istiyorsanız alın. Çünkü her şey stokta olan ürünler. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın lütfen. Hani başka bir öneriniz varsa, neler almam gerekiyorsa lütfen alta yorumlara yazın. Çünkü hiç bilmiyorum. Daha sonra beğenin, yorum yapın, abone olun, paylaşın, bir şeyler yapın işte. İnşallah büyürüz. Yani şey olmamış olsun. Nasıl anlatayım size? İsraf yapmadan bir çeyiz yapalım diyorum hep beraber. Hayırlı günler dilerim.